Herkese merhaba Ebruşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese merhaba Ebruşlarım, kanalıma hoş geldiniz.
Ya Tuna!
Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pardon Ebruşlarım. Bugün sizlere kuşlarımın nikahını paylaşacağım. Bugün iki kuşumun nikahı olacak. Burada bir tane kuşları aldatan bir kuşumuz daha var ama gözü bilmiyor. Burada da ikisi var. Bunlar nikah olacak.
Alo, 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 alo,
Ya Tuna ya. Evet, ilk görevimiz pasta yapmak. Şimdi pasta yapacağız arkadaşlar. Gerçi pasta yapmayacağız. Böyle elmaları yemledik. Böyle bir yemek yap. Ay, Yemek yaptık.
Ben yapayım mı? Bence.
Herkese merhaba Ebru. Neyse kapat. Herkese merhaba Ebruşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşlarımın nikahını çekeceğim. Bugün iki kuşumun nikahı olacak. Bu arada arkada bizi aldatan, o kuşları aldatan bir kuş var. O başka bir tane nikahta olacak kuşu aldattı. Ama şimdi onları barıştırdık. Bugün nikahta yapılacaklar. Kuş pastası yapacağız. Müzik açacağız. Dans edeceğiz. Ne? Ayrıca etkinlikleri de düzenleyeceğiz. Bu arada şu anda videoyu arkadaşım çekiyor.
Ne yapayım?
Ben ise arkada konuşuyorum. Şimdi öncelikle etrafı düzenlemekle başlayalım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, dağınıklığı topladık. Burada da kuşlarımız var.